Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte e, Delta hile nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi ilk önce Google'a giriyoruz burada. E, şimdi buraya Delta, hatta Roblox, e, Roblox Delta hile indir diyoruz. Hile indir diyoruz. Şimdi Delta Extra Executor Official File diye bir şey çıkacak. Ona tıklıyoruz. Şimdi telefonunuzun Android ise Android'e falan tıklayın. E, bilgisayarsa iOS'a ona tıklayın. Burada Close'a tıklıyoruz. Yukarıda görüyoruz zaten Close. Tıkladığımızda reklam bitiyor. Şimdi buradan e, <clears throat> indirmek diye bir tuş var veya download da olabilir. Burada beleş indir yazıyor. Şimdi ben bir buraya geçeyim. Burada reklam izliyorsunuz. yirmi saniye, beş saniye, otuz saniye, bir dakikalık çıkabiliyor. Rastgele. Yani onu size söyleyeyim. Arkadaşlar, reklam bitince şurada çarpı çıkacak. Şimdi ona tıklıyoruz. Şimdi buradan en aşağıya kadar iniyoruz. Yine aşağı iniyoruz. Ee, buralardan aşağı indik ya. Şimdi burada e, indir ve <clears throat> iki nokta yedi yüz yazıyor. Buna sakın tıklamayın alttakine. Onun üstündeki küçüğe tıklayın. Şimdi yine ücretsiz indir diyor. Beleş indir. Reklam izliyoruz yine burada. İkide bir reklam izliyoruz. Dediğim gibi yine e, reklam, aynı reklam çıktı. E, yine otuz saniye. Bir de arkadaşlar e, ben hileyi indirdikten sonra ama böyle <clears throat> e, az kullanın hileyi, yoksa banlanabilirsiniz oyunlardan, onu size söyleyeyim. İndirmeden önce bir kere düşünün, sonra indirin. Onu size söyleyeyim. Yoksa oyunun yapımcıları size banlayabilir. Bazı YouTuber'ları banlamıştı. YouTuber olmayabilir, insanları banlıyordu. Şimdi ayrıntılara tıklıyoruz. Ben indirmiştim zaten bunu. İn, insin bu. <clears throat> Ee, bende baya bir şey var. Happy Mod'dan falan da indirebilirsiniz. Ama Happy Mod'unki kötü. Kaliteli değil. Sadece zıplama şeyi falan var. Roblox'u e, üstüne tıklıyoruz. Sonra Roblox yazıyor. Güncelle diyor. Bak Delta'ya tıkladım. Güncelle diyor. Güncelleye basıyoruz. Tamam mı? Sonra <clears throat> e, Roblox'u siliyorsunuz eğer yük, yüklüyse. E, tamam mı? Sonra bak bende uygulama yüklendi diyor Roblox. Yüklüydü zaten. Şimdi ben bir Roblox'a gireyim. Bende Delta indirili olduğu için sizde böyle bir şey olacak. Hesabınız yani o yükleyecek direkt Roblox'u size. Hesabınıza gireceksiniz.
Ee, arkadaşlar bir de ben adımı da değiştirdim. Floppa bir x bir x bir Hamza yaptım. Garip oldu biraz ismi. Şimdi mesela herhangi bir oyuna girelim. Mesela Funk Tower'a girelim. Ee, şimdi size göstereceğim. Key nasıl alınır falan onu size başka bir videoda göstereceğim. Şimdi e, girdik. Gördüğünüz gibi. Hile bende yüklü olduğu için <clears throat> böyle gözüküyor. Ben nasıl şey yapıldığını falan filan bilmiyorum onları. Ama e, siz yüklüyse ilk önce şurada çıkış butonu diye bir şey var. Ona tıklayın şurada. E, sonra da buraya çekin. Çekemiyoruz o kadar. Sonra e, böyle tıklayın delta'ya. Ayarlar kısmına gelin. Hatta bura değil. Neredeyse bura. Mesela buraya fly yazabiliriz. Hatta burada oyunlar varmış. Bak. Biz şu anda şey oynuyoruz. Pong doksan dokuz mu neydi? Ben bu oyunun adını bilmiyorum. Ee, herhangi bir oyuna girip yazabilirsiniz. Buraya oyunun ismini yazın. Sadece buraya. Sonra o ile şey yapabilirsiniz. Bende var, var zaten bu. Execute'ye basın. Sakın delete'e basmayın. Ne olduğunu göstereceğim şimdi size. Şu Brainrot'a delete'e tıklıyorum. Hop, silindi. Gördünüz mü? Execute'ye basarsanız oluyor ama benden olmuyor. Bak bakacağım şimdi ona da. Neden olmuyor falan. Bakacağım ona. Ee, burada <clears throat> garip garip şeyler var. Mesela ben buraya bir fly yazayım. Ee, kalsın burada. Clear dedim. Burada ne diyor? Hata diyor, bir şeyler ters gittiği için. Anlamadım ki hocam. Buradan fly dedim ama olmadı. Buraya fly desem. İkisini aynı anda tıklasam yok. Burada bir şey olmuyor. Ee, ayrıntılı bir video yapmamı isterseniz key'i falan nasıl yapıldı, onu e, isterseniz nasıl yapılıyor falan e, gösterebilirim. Aha. Bak bir şey geldi. Bu ne? Hacı. Bu ne abi? Bu ne? Garip bir şey geldi. Bu ne ya?
Buradan hile işi yapıyoruz herhalde. Bekle. Buraya fly yazsam. Sonra Fish desem. Aha. Bak buraya fly yazayım bir. Fly dedim. M B V dedim. Ben de olmadı. Ben şimdi bir hemen bakıp geleyim nasıl şey yapıldığına falan. Şu anda hareket edebiliyorum. Az önce edemedim. Şimdi hemen bir ben bakıp geliyorum, size de göstereceğim zaten. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir şey buldum. İlk önce şu konsola tıklıyoruz. Sonra buraya e, bura mıydı ya? Yok, bura bulut A Y L yazıyoruz. Sonra burada e, bir tane çıkacak da e, buna tıklıyoruz. Şu O P Secret Money falan falan. Execute Selected Script'e tıklıyoruz. Şimdi ee, burada bir şey olması lazım. Karakterin boyu zaten böyle de. Şimdi tekrar tıklayalım. Bir daha bakalım. Open Script Editor dedik. Execute Glider falan dedik. Kuşlar var arkadaşlar. Uçuyorlar. Sabahtan akşama kadar. Yield de şunu denesem. Bak diye or falan yazıyor da. Ee, görünmez yazsam invisible. Şimdi burada nerede var bu? Ee, şimdi buna tıklayayım bir kere. Çünkü bazıları olmuyor. Aha bak. Buraya bir şey geldi buraya. Creators falan filan yazıyor. Şunları geri çekemiyoruz ya. Şunu kaldır bir ekrandan. Gitmiyor. Hile şu anda çalışıyor mu bilmiyorum. Push aura dedik. Fly desek olmaz bu, değil mi? Ha bak buraya bir şey geldi ha. Şu anda ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Trigger K dedim. Close falan yazıyor da buraya ne oldu şimdi ya? Görünmez oldum mu?
Yok. Aa bak. Göstereyim bir saniye. Ee, görünmüyor da bak şu alttan gösterebilirim. Bak. Ben bir çıkıp bir daha gireyim. Size göstereyim öyle. Nasıl oluyormuş. Ee, fly yazsam olur herhalde, değil mi? Olabilir fly yazarsam belki. Size yani bu, bu video gerçekten bir ya yüz like, iki yüz like gelmeli ya. Ya bu videoda emek var. Vallahi billahi emek var ya. Benim videom emek var. Şu kuşlar da bir susmuyor ki. İki tane var bir de. Beynim şişti. Kurtarın beni bu kuşlardan. Neyse devam edelim. Şimdi yine buluta tıklayacağım. Buraya in v e, buraya fly yazsam. Fly. Şimdi hatta ben devam edeyim. In invisible. Bir de bundan kurtulamıyorsunuz, bu görünmezlikten. Bak şimdi olması lazım. Open the editor dedik. Şimdi olmalı. Olmadı ki. Olmalıydı az önce. Neden şimdi olmadı? Tekrar geleyim. Şuna tıklayayım. Yok bak bunda oldu herhalde o. Bak şimdi karşıma bu geldi. Ben burada kopyaladığım şeyler var. Bunu tıkladık. Check key falan var. Bak kopya key link falan yazıyor. Ee, buradan close window dedim. Bak gördünüz mü? Bak şimdi. Bak. Bak diyeyim. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Oğlum bunlar ne diyor? Ne oluyor neyse. Şimdi buradan fly desem fly. Şimdi bu uçma olur mu bilmiyorum. Emin değilim. Şimdi buradan Ee, mesela skip falan diyor. Ama şu anlık ben şu görünmezlikten kurtuluyormuş. Onu öğrendim. Enter K diyor. Bunu bir yapıştırdım. K yazıyor da. Ne oluyor şu anda, ne yaptığımın, ne yapıyorum farkında bile değilim. Kankam geldi. Kanka sen göstermeliyim la. Bir saniye, ben çıkıp geleyim mi ya? Bu ne? Ne oluyor? Bekle, ben bir çık gir yapacağım da. Bu ekranda kaldı. O zaman böyle yapacağız bu sorunu. Şimdi e, tekrar şey yapacağım. Gireceğim. Arkadaşlar, video uzun sürdü. Ama elimden geldiğince size göstermeye çalışıyorum. İşte bir saat olsun, beş saat olsun, on saat olsun. Vallahi billahi çekerim sizin için. Ne isterseniz çekerim ben. Video. İstediğiniz, oynamamı istediğiniz Roblox'ta video falan varsa yazın. Yani ben çok fazla bir oyun bulamıyorum. Onu size söyleyeyim. O yüzden sizden destek almaya çalışıyorum. Agama bir göstereceğim şimdi ben bunu. İzliyorsam Allah yardımcı olsun kanka. Kanka hain niye yazıyorum? Kanka bak hilem var. Kanka bak hilem var dedim. Buraya invisible dedim. De ne? Bak. Ben videodan sonra göstereceğim bunu. Agama yani. Şimdi e, uçmayı da göstereceğim. Ama bizimkini bir trollesem mi? Ah be, ben bu ben oğlum ne oldu? Sesim gitti. Ee, bizim adam korkudan çıktı herhalde. Buraya fly yazsam. Verify dedim. Execute falan yazıyor. Hala to. Neden öyleyse? Kanka bir bırak beni.
Ee, bir sorayım. Oluyor. Görünmez oluyor mu diyorum. Ee, oluyor yazarsa bizimki işe yarar. Ben de yok oluyorum ikide bir. Araç şey yapıp deneyeyim mi? Araçla denesem. Yo bak araç görünüyor. Araçla falan yapmayın. Şimdi ben bir tane daha bulursam buradan. Mesela dance dedim, dans dedim. Bak. Aha bak. Görüyor musunuz mu? Bak bir şeyler geldi. Az önce oyun kastı. Ama sesten telif yiyebilirim. Ve bunu hiç istemem. Bu şey sesi zaten. Hilenin sesi. Ben bir cik. Ben bir cik yapıyorum. Ben bir çık gir yapıyorum dedim. Bayağı kastı çünkü çöktü. Ee, arkadaşlar burada e, videonun sonuna gelelim. Eğer işe yaradıysa yorumlara işe yaradı falan yazabilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere. Kapatılmıyor ya.